Sağdan iki.
Ay yavaş.
Soldan bir. Bir grup ateş.
Ananı satayım. Oo, haşladı uçağı lan.
Sağdan iki. Soldan iki. Soldan iki. Soldan bir.
Sol bir, sol bir, değirmenci, vur değirmenci. Sağ bir, sağ bir, sağ bir, bir grup ateş, bir grup ateş, bir grup ateş, bir grup ateş.
Ay yavaş Fatih.
Sağ iki, sağ iki, sağ bir, sağ bir, sağ bir, sol bir.
Oğlum lan. Götü yok. Lan bu. Götü yok.
Abi.
Hadi hızlı hadi.
Nasıl vurduracak ama.
Ah.
Geliyor mu sesim?
<laughs> Şamarlı onu. Kırbaçlı. Aha aha aha. Bir tane de Sait abiye yapıştır. Aha.